Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaze'yi altın 3 yapacağız.
Graceful entrance.
Son maç. Muhtemelen pusacağım. Çünkü çok fazla takım oluyorlar. Neyse. İki ayrı
Forgive me, I'm not used to violence.
Sebebini ben de bilmiyorum.
Such violence!
Kimse de abone olmuyor zaten.
You will regret that.
Şu ustalık şeyi geldi, aşırı iyi oldu. Onun için gelmeseydi iki tane ustalık alamıyordum. 4 kişi kalır kalmaz direkt gaza gideceğim. Çünkü ben kaza oynamasını bilmiyorum. Sonra da Mo'yu altın 3'e kasacağım. Peynir tutkunu. Uhuhu. Babuş, babuş, telefon iş. Kişi kaldı. Altın 3 kazeye. İnşallah. Bir kişi. İnşallah o bir kişi de ben olmayayım. Amin. Thanos gitti. Of, Thanos gidiyor. Biz de şu çalıya gidelim. Aa, en sevdiğim, en sevdiğim altın 3 kaze.
Just a scratch, but keep trying.
Sigma, Sigma, boy, Sigma, bazlama. Bazla bazlama sevişirse ne olur? Buz buzlama. Buzlama. Gel buraya.
A worthy challenger. Nice.
Ölme.
Courage is underrated.
Oha, öldüremiyor. Beceriksiz mal.
I must fall gracefully.
Öldürdü sonunda. Neyse. Durun. Evet, altın 3 kaze.
Forgive me, I'm not used to violence.
Evet, bakın her şeyini aldım. Ve 3 2 1 bastım. Ninja. Ha bir de ben bugün Cordelius çıkarttım. Onun videosunu attım. Neyse, bay bay.